Herkese merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Kanalıma hoş geldiniz. Süper Lig'in altıncı haftası Beşiktaş Denizlispor maçıyla sonlandı. Ben dedim ki bir haftayı de değerlendirelim. Kimin performansı iyiydi? Kimler performansını yükseltmeli? Bundan sonra neler o olabilir? Bunun hakkında konuşalım istedim. Ben Galatasaray'la başlayacağım. Açıkçası Galatasaray'ı Erzurumspor maçında daha iyi buldum. Daha diri buldum. Ee, oyunu öne yıkabilen bir e, futbol oynadı Galatasaray. Özellikle Belhanda'nın ara pasları, Saracchi'nin geriden pasları çok çok iyiydi. Tam yerinde paslar attılar. Özellikle Saracchi inanılmaz pa- paslar atıp arkadaşlarının gol pozisyonuna, hatta gol pozisyonunu olabilecek atakları hazırladı Saracchi. E, keza Omar da, Omar El Abdali'yi de öyleydi bu maçta. Babel geçmiş maçlara göre biraz daha hareketliydi. Biraz daha kendini bulmuş gibiydi. Ama hala da zamana ihtiyacı var Babel'in, çünkü daha hala bu el, el freni gibi o oynamaya devam ediyor. Ama biraz hani bu, bu maçta bir tık bu el frenini atmış. Belhanda'ya gelirsek, Belhanda bu maçta çok iyiydi. Kaptan olarak çıktı. Açıkçası Fatih Terim'in ona kaptanlığı vermesi şu açıdan iyiydi. Hani sen sadece o, o, oyununa bak. Ben sana güveniyorum. Diğer e, diğer şeyleri boş ver. Hani direkt sen takıma ve oyuna odaklan. Bu çok iyiydi. Yani çok yerinde bir hamleydi Fatih Terim açısından. O oyuncusunu kazanma için. Ki Belhanda da çok iyi oynadı bu maçta. E, Falcao ki fo, fo, e, yani ikinci gol usta işi, tam Falcao'nun atacağı gol, inanılmaz bir goldü. Ama ben ligimizin hakemlerinin çok kolay sarı kart, kırmızı kart çıkardıklarını düşünüyorum. Hani tamam e, eyvallah, hani bir birincisi yani kart bile olmayabilir de ama tamam yani bunu da kullandın ama kırmızı kartı hemen ben göstereyim de çıksın oyundan. Hani bu biraz sıkıntı verici. O yönden hakemleri pek hakemleri pek eğitememişler sene başındaki seminerlerde. Olabilir.
Emre Kılınç bu maçta çok iyiydi. Yani hep pozisyonlar hazırladı. Hem de güzel de bir gol attı zaten. Okan Fatih'ten kaleye aldı. Yani yüksek bir ihtimal Muslera gelene kadar Okan artık oynayacak kalede. Fatih son maçlarda sürekli hata yaptı. Hani sizlere daha önce de bahsetmiştim. Hani iyi bir kaleci ama yan topları da çok zaafı var ve sürekli dikkat dağınıklığı çeken bir kaleci. O, o yüzden de yerini kaybetti. Marcao'ya gelirsek, Marcao'da biraz form düşüklüğü var. Bunda aslında anlaşılabilir bir şey. Biliyorsunuz Roma'ya transferi vardı ama olmadı. O, oyuncu hem de zam istiyor ama zam isterken biraz indirimle karşılaştı. O yüzden de performansı düşmüş olabilir ama Fatih Terim e, onu düz, düzelecektir. Eski Marcao performansına getirecektir. Luyindama'nın hala daha zaman ihtiyacı var. Hani kolay değil. Çok büyük sakatlıktan çıktı. Ama hani biraz daha zaman olursa Luyindama'nın çok daha iyi performans sergiler önümüzdeki haftalarda. Bir de ben sisteme biraz eleştiri getirmek istiyorum. Aslında Saracchi ve Omar Elabdellaoui gibi savunma gücü yüksek ve hücum gücü iyi olan iki tane be- bekiniz var. üç beş iki oynasa aslında Galatasaray daha mantıklı o, o olur diye düşünüyorum. Çünkü hani Marcao, Donk, Luyindama, onların yanında da Saracchi ve Lu, e, Omar El Elabdellaoui oynasa daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Ben buradan geçeyim Başakşehir'e. Başakşehir her geçen gün kendini daha düzeltiyor. Daha iyi top oynamaya çalışıyor. Bu güzel bir şey. Ama Leipzig maçında yenildiler. Bu hani doğal. Hani çünkü karşınızdaki takım Leipzig tam bir Alman panzeri gibi bir takım. Yani zaten takımı da iyi ama ik- ikinci yarı iyi oynamasına rağmen tabii ki de Şampiyonlar Ligi faktörü. Hani oradaki tecrübe daha önemli. Ben buradan Rafael'den devam edeyim Başakşehir'le ilgili. Rafael sağ beke yerleştiğinden beri inanılmaz oynuyor. O bildiğimiz Manchester United'daki Rafael'in ona benzer bir resital sunuyor. Bu da Başakşehir açısından çok iyi. Çünkü Visca'yı topla birlikte buluşturursa Başakşehir, ki bu, bu, bu maçta da öyleydi. Hem Rafael'in e, depaylarıyla hem de arkadaşlarına oyun aç, oyun açan pasları inanılmazdı geriden. Hem de hem Demba Ba'ya hem de İrfan Can'a sürekli pozisyon yarattı. Bu güzel bir şey Başakşehir için. Ben buradan Demba Ba'ya geçeyim. Demba Ba ile Crivelli'nin uyumları süper. Zaten geçen sene de e, bu uyumlarından dolayı biraz e, iyilerdi. Bu, bu uyumu tekrar yakalarsa Başakşehir bunun üzerine gidilmeli. Ara, e, zaten arkadan da İrfan Can inanılmaz oynuyor. Gerçekten o sezon başındaki Sevilla transferini atlatmış. Oyununu tamamen, kafasını ta- tamamen oyuna e, Başakşehir'e vermiş durumda ve inanılmaz oynuyor. Çok da güzel bir gol attı. E, Visca deseniz Visca her gün her geçen gün kendini buluyor. Biraz form düşüklüğü yaşadı hem Başakşehir hem Visca ama durum daha da düzelir diye düşünüyorum. Ben buradan geçeyim Alanyaspor'a. Ligin flash ekiplerinden. Geçen sene Sivas, bu sene Alanyaspor. İnanılmaz top oynuyor Alanyaspor. İnanılmaz sistemi oturtmuşlar. Gerek Bakasetas, Davidson inanılmaz to- toplar oynuyor. Khouma Babacar da yani ilk, ilk, ilk golü kaçırmasına rağmen güzel gol attı. E, Ma- Marafona inanılmaz kalecilik sergiliyor. İnanılmaz performansı var. Çok iyi toplar çıkardı bu maçta da. Gerçekten Alanyaspor'u hani tebrik etmek lazım. Çok iyi kaleci bulmuşlar. Çok iyi defans kurgusunu sağlamışlar. Defans kurgusuyla orta saha kurgusunu iyi ayarlayıp hani geriye pas yapmayıp sürekli ileriye pas yapıp e, gol pozisyonuna girmek in- inanılmaz. Pardon, çok özür dilerim. Yani Efecan'ın ve ba- Barreiro'nun e, inanılmaz katkılarıyla Al Al Alanyaspor süper top oynuyor. Gerçekten ligin flash ekiplerinden. Şampiyon olur mu bilemeyiz. Ama her maç inanılmaz bir zevkli futbol sergiliyor. Böyle de devam eder inşallah diye düşünüyorum. Ben buradan Fenerbahçe'ye geçeyim. Fenerbahçe duran toplarla Hala tehlikeli olmaya devam ediyor. Ama Trabzon bu maçta şunu gösterdi. Fenerbahçe'nin böyle sürekli duran top organizasyonu hani uzak tutup hani sürekli faul almasını uzaklaştırıp oradan bir e, duran top organizasyonu engel oldular. Ama şöyle oldu Trabzon için. Caner ve Gökhan inanılmaz oynadı. Eskisinden yani Beşiktaş'taki performanslarından resital sergilediler. Özellikle Caner'in ortaları çok etkiliydi. Çok tehlikeliydi Trabzon için. Gustavo ki inanılmaz top oynuyor. Pelkas çok yardımcı oluyor ona. Özellikle hem Valencia hem Pa- Papiss Cisse inanılmazlar ki ikisi de gol attı. Fenerbahçe'nin şu, şu açıdan iyi. Hani Erol Hoca çok iyi çözmüş Fenerbahçe'yi. Nasıl top oynatırım? Nasıl daha ileri çıkartırım Fenerbahçe'yi? Bu, bu açıdan süper. Ama sıkıntı şurada. De, de, defansta e, Lemos ve Tisserand iyi. Ama Tisserand hani birazcık ağır kalıyor. Arkaya biraz top kaçırıyor. Lemos Lemos'un olmasına rağmen. Ama gene de güzel bir gol attı Trabzon maçında. Yani Fenerbahçe yani geçenki söylediğim gibi hani beşinci haftada değerlendirirken yedek bir B planı olmalı. Yani Erol hocamın vardır tabii ki bir B, B planı ama illaki olmalı. Çünkü bu oyun daha, daha nereye kadar gider bilemeyiz. Yani Fenerbahçe şu an iyi oynuyor. Ama biraz daha durumu kurtarırlarsa, çünkü bu oyun hani en ufak bir hataya, yani e, e, en ufak bir hatada bu oyun direkt e, defol edecekmiş gibi duruyor. Ki Trabzon ilk golü atarak bu oyundaki sıkıntıyı gö- gösterdi. Ben buradan geçeyim e, Altay'a. Altay inanılmaz toplar çıkardı gene. Bence Türk futbolu hem de Fenerbahçe için tam bir kazançtır diye düşünüyorum. Buradan ben Trabzon'a devam edeyim. Trabzonspor'un e, düşüşü hala devam ediyor. Ki Eddie Newton artık ayrılacak diye düşünüyorum.
Onun yerine Abdullah Avcı ile anlaşmışlar. Ya açıkçası Abdullah Avcı tam Trabzon için mi diyemeyiz. Çünkü Abdullah Avcı'nın sistemine pek uymuyor Trabzonspor ama on, ama Abdullah Hocam onu ha- halleder diye düşünüyorum. Çünkü hani şu anki sistem üç beş iki, hani ona benzer bir top oynatıyor. Ama elinizde böyle oyuncular varsa üç beş iki oynarsınız. Hani Kamil Ahmet Çörekçi ile veya Lewis Baker'la üç beş iki biraz zor oynarsınız. İleride Afobe gibi topçu varsa biraz zor oynarsınız yani. Ama Abdullah Hocam o bu, bu durumu düzelecektir. Biraz da ben Uğurcan'dan bahsedeyim. Uğurcan'ın geçen seneki performansından hani ben ilk haftalarda iyi, iyi diyordum ama biraz onda bir düşme var. O da, o da savunmadan kaynaklı. Savunmada büyük zafiyetler var Trabzonspor'da. Hani biraz sıkıntılı bu konuda. E, ileri hücuma dönersek Abdülkadir Ömür, Nwakaeme ve Afobe, bu üçlü hala da birbirini tamamlamış değil. Geçen sene Sörloth varken çok iyi tamamlıyorlardı. Hani Abdülkadir Ömür'le de Nwakaeme'yle de biraz form düşüklüğü görünüyor. Ama Abdullah Hoca bunu ha- halleder diye düşünüyorum. Ben buradan geçeyim Beşiktaş'a. Beşiktaş'ı açıkçası daha diri buldum. Hani geçenki haftalarda göre daha iyi. Daha böyle ayağa pas yapıp daha böyle kompakt oynuyor. Özellikle Atiba, bu adam otuz dokuz kırk yaşında. İnanılmaz bir top oynuyor. İnanılmaz ta- takım arkadaşlarına pozisyon yaratıyor. Harika toplar çıkarıyor. Ve ikili mücadelelerde hep o üstün geliyor. İnanılmaz topçu. Yani Beşiktaş ona sahip olduğu için çok şanslı saymalı kendini. Ama e, şöyle bir sıkıntı var. Hala top arkaya kaçıyor. Hani bir de toparlıyor ama o toplar arkaya kaçarsa Beşiktaş daha çok hani zorlanır. Bu maçta da gördük. Ersin'e değinmek istiyorum ben. Sergen Hoca Ersin'i oynatarak çok güzel bir durum sergiliyor. Ersin çok iyi kaleci. İyi bir kaleci olacak. Ama biraz da o, onun cepheden gelen toplarda sıkıntısı var. Hem de can toplarda biraz zayıf gibi geldi bana.
Ama Sergen Hocam bunu halleder. Sağ bekte Rosier inanılmaz bu maçta güzel güzel bir ortayla gol, gol sonuçlandırdı. Harika paslarla Beşiktaş'a çok iyi atağa kaldırdı. Ama e, şu şu durum var. Hani defansif, hani demin dedim. Defansif zafiyeti hala düzeltemezlerse bu Rosier'in oyununu da etkiler. Yani umarım Beşiktaş bunu ilerleyen haftalarda düzeltir. Aboubakar bu maçta gol attı. Onun kendisini bulması çok önemli. Çünkü Aboubakar ne kadar iyi oynarsa, ki Larin de artık böyle kendini göstermeye başladı. Larin ve Aboubakar kendini ne kadar böyle sağlıklı sağlıklı bir şekilde oyuna entegre ederse Beşiktaş o, o kadar iyi top, top oynar ki iyi topçuları var. Bakalım yedinci haftalarda, yani yedinci haftada ne olacak? Onu ben de heyecanla bekliyorum. Bu videoda böyle video olsun. Yarın güzel bir video gelecek. Gününüz güzel geçsin. Abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenip paylaşırsanız da çok sevinirim. Gününüz güzel geçsin. Görüşürüz.